Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bir nokta üç güncellemesi geldikten sonra oyunda belli sıkıntılar vardı. Ve dün itibariyle yani ayın on ikisinde ufak bir güncelleme daha geldi oyuna. O güncellemede oyunda neler değişti onları anlatacağım sizlere. Ondan önce hemen bir iki soru var, onları bir cevaplayalım. Ondan sonra da hemen konulara geçelim. Ee, Relax abi lütfen al. Türkmenistan'da herkes maça başladığında ban yiyor, neden? E, ülke server değiştirme videosu gelir mi demiş. Ya şimdi yani server değiştirme videosu şu an yok ama Türkmenistan'da evet öyle bir sıkıntı varmış herhalde arkadaşlar. Çünkü çok fazla farklı mesaj geliyor bana. Türkmenistan'da işte bir dakika ban yiyoruz, on dakika ban yiyoruz, değişiyor. Sürekli ban yeniyormuş. Ee, Türkmenistan'da arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar. Tam böyle ayrıntılı olarak ben de pubg Mobile yetkililerine sorarım arkadaşlar. Ege Birkaya, ya arkadaş yazsana pubg Lite diye demiş. Ya ben de mobil zannettim geldim demiş. Arkadaşlar dün P U B G'nin, P C P U B G'nin videosunu paylaştım. Yeni Sanhok'la alakalı en zor bir mod geldi. Hiçbir yerinde pubg Mobile yazmıyor. Resminde bile pubg Mobile yaz. Böyle arkadaşlar çok fazla var yani. Adama yazıyorum, geçen yazmış ya işte bilmem ne clickbait yapmışsın. Dedim okudun mu? Resme baktın mı? Hemen mesajını siliyor. Arkadaş dünkü Sanhok videosunu izleyenler görmüştür. Hiçbir yerinde pubg Mobile yazmıyor. Onu bırak, oyun pubg Lite de değil. <laughs> pubg sadece. Ekranda da sadece pubg yazıyor. Nasıl pubg Mobile zannediyorsun anlamıyorum ya. Bu arkadaşı bilerek koydum. Gençler bir şey yorum yaparken izleyin, bir bakın, kapak resmine bakın, başlığına bakın, açıklamasına bakın veyahut da videoya bakın. Öyle yorum yapın. Atlamayın hemen. Cengin Özbay, toplanma alanındaki silah sesleri ne olacak reis? Kulaklarımız başımız çat. Aynen ya, öyle bir sıkıntı var. Yani pubg Lite'daki gibi olsa, biliyorsunuz pubg Lite'da da toplanma alanında silahlar vardı. Orada silah seslerini kısmışlardı. Sadece ben kendi silah sesimi duyuyordum. Hani rakiptekinin sesini duymuyordum ama şimdi herkesten ses geliyor. O biraz sıkıntı. Evet. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Şimdi hemen güncellemeye geçelim. Arkadaşlar güncelleme ile beraber, dünkü ufak güncelleme ile beraber airdrop silahlarının alınamaması ve bazı sahnelerde görüntülenme sorunu varmış. Bunlar düzeltilmiş. Alamayan arkadaşlar varsa artık alabilecek. En önemlisi araçtan indikten sonra uzak bir noktaya ışınlanma sorunu vardı. Bunu herkes yaşadı. Bir ben <laughs> yaşamadım. İzledim ama yaşayanlara bayağı bir gördüm. Ee, arkadaşlar o da zaten ben hızlı maç girdiğim için çok fazla yaşamadım. Araç yok çünkü. Ee, bu düzeltilmiş. Arena modundaki ses seviyesinin belirli ses efektleriyle çok yüksek olması.
Bu arenada seslerle alakalı sıkıntı varmış. O düzeltilmiş. Eğlence parkındaki ateşli silah ses efektlerinin aşırı yüksek olması. Bak bunu lobide de yapmaları lazım işte, bekleme alanında. Onlar da düzeltilmiş. Mesela eğlence parkında video çekeceğiz. Sesten çekemiyoruz yani. Ya da oda kurman gerekiyor. Arkadaş listesindeki anormal görüntülenme, bu da düzeltilmiş. Bir kayma oluyordu ama o kayma düzeltildi mi acaba? Aşağı iniyorum yukarı çıkıyor falan filan. Çılgın eğitimlerde, yani şu anki etkinlikte bireysel becerilerin ve eşyaların anormal görünme sorunu düzeltildi. Bak böyle bir problem varmış bu olayda. Acaba kamuflaj giymiyor muydu veyahut da ne bileyim adamların yerlerini göstermiyor muydu? Farklı bir problem varmış herhalde. Problem yaşayanlar yazsın. O düzeltilmiş. Maç tekrar oynatmaları sırasında büyük ihtimal ölüm kamerası e, oyunda çökmeler oluyormuş arkadaşlar. O da düzeltilmiş. Eşleştirme sırasında anormal görüntü sorunu. E, herhalde bu şey mi? Bazen inanılmaz dakikalar yazıyor, süreler <laughs> yazıyor aşağıda. Binli falan, o mu acaba? Bunu tam şey yapamadım. Bu da düzeltilmiş. Üçüncü yıl dönümü kutlama davetiyesi kullanıcı arayüzünün bazı cihazlarda çökmesine neden olan sorun düzeltildi. Aynen bu video falan geliyordu ya arkadaşlar. O da düzeltilmiş. Bazı cihazlarda herhalde oyun kapatılıyormuş. Bazı oyuncuların arena modunda takım arkadaşlarının ve düşmanların silahlarını görememesi. Yani hile gibi bir şey oluyor herhalde. Karşı taraf hile değil de hile zannedebilirsiniz. Bu da düzeltilmiş arkadaşlar. Toplamda ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane problem varmış arkadaşlar. on tane problemi on ikinci daha doğrusu ayın on ikisindeki e, ara güncellemede arkadaşlar P U B G Mobile düzeltmiş. Bu şekilde farklı problemler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Güncelleme bilgileri bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Pochinki'de atlayalım abi şuraya hemen. Karşıya gidecek. Biz burayı lootlamış oluruz. Yana geçti. Geliyor. Duvar dibi.
Nasıl ölmedi bu ya? O kadar da vurdum yani. Hadi bakalım. Var mı gelen? Adamlar önümde. Drop gitti elden. Delirdi. Yalnız orada sol sağ tarafta da başka biri var. Yerim güzel aslında var ya. Sağdaki... Aha. Bir tane yedi. Oo. Önümden geliyor. Şöyle biraz tepe yapalım. Soldaki gelecek. Bak sisledi orayı. Bu sefer arada kalacağız. Tepeden yük aşağıyı keseriz abi. Ah şimdi işte bir scope olacaktı var ya. Mükemmel olurdu. Gördüm. Bir daha göster. Yan basıyor.
Hadi bakalım. Nereden çıkacak? Bir burada dört tane adam yok. Aha. Ben yatma. Son bir. Aha. Gördüm. Bana mı zıplıyor yoksa böyle bir tane yesin. Yok abi. Riske atamam. Çok öldüm arkadaşlar bu şekilde. Kusura bakmasın eğer normal zıplıyorsa. Güzel ya. Mosin'le iyi oldu. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.